Vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin olan lavanta gerek yağ gerekse çay olarak tüketilebilmektedir. Lavanta bitkisinden elde edilen lavanta yağı son günlerin popüler bitkisel yağlarından biri haline geldi. Bunun temel sebebi vücudumuza sağladığı inanılmaz faydalardır. Şimdi lavanta yağını daha yakından tanıyalım. Nasıl kullanıldığını ve faydalarını hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Lavanta yağının faydaları nelerdir? Lavanta yağı sindirimi geliştirmeye yardımcı olmaktadır. Bağırsağın hareketliliğini arttırarak mide ağrısının ve benzeri tüm sindirim sorunlarının tedavi edilmesine yardımcı olabilecek safra ve mide sıvılarının üretimini uyarmaktadır. Siz de bir bardak suya 2-3 damla lavanta yağı damlatarak sindirim kaliteniz için tüketebilirsiniz. Lavanta yağı stres ve kaygıyı hafifletir. Lavanta, sinirler ve kaygı sorunları için sakinleştirici bir kokuya sahiptir. Bu neden ile migren, baş ağrısı, depresyon, sinir gerginliği ve duygusal stresin tedavisinde kullanılabilir. Canlandırıcı aroması zihinsel aktiviteyi arttırırken sinirsel yorgunluğu ve huysuzluğu ortadan kaldırılmasında gerçekten başrol oyuncusudur. Otonom sinir sistemi üzerine etkili olduğu birçok araştırmada gösterilmiştir. Lavanta yağı kas ağrılarınızı hafifletir. Kasları, eklem ağrılarını, burkulmaları veya sırt ağrısını hafifletebilir. Etkilenen bölgeye lavanta yağını masaj olarak uygulayabilirsiniz. Lavanta yağı ayrıca böcek sokmaları sonrasında ağrılarınızı azaltmaya yardımcı olabilir. Etkilenen alan üzerine hafifçe masaj yaparak bu özelliğinden faydalanabilirsiniz. Lavanta yağı cilt bozukluklarının tedavisine yardımcı olabilir. Akne, egzama ve kırışıklık gibi cilt problemlerinin için etkili bir tedavi yolu olabilir. Aynı zamanda yaraların, kesiklerin ve yanıkların iyileşmesinde dolaylı yoldan etkilidir. Daha sağlıklı saçlar için lavantayı deneyebilirsiniz. Saç ve saç derisini besleyen lavanta aynı zamanda saç derisinin dezenfekte olmasını sağlamaktadır. Saç dökülmesi için etkili bir engelleyici olduğu birçok araştırmada yerini almıştır. Lavanta yağı kan dolaşım kalitenizi arttırmaktadır. Yüksek kan basıncı seviyenizin düşürülmesine yardımcı olur. Ayrıca hipertansiyonu azaltmak için kullanılabilir.
Lavanta yağı solunumsal bozukluklarınızı rahatlatır. Soğuk algınlığı, grip, boğaz enfeksiyonları, öksürük, astım, sinüs tıkanıklığı, bronşit ve bademcik iltihabı gibi solunum problemleriyle mücadelenizde sizin yanınızdadır. Lavanta yağı uykusuzluk için kullanılabilir. Sakinleştirici özelliği nedeniyle uyku süresi, uykuya dalma ve uykusuzluk gibi sorunları azaltarak genel uyku kalitesini arttırır. Bugün son günlerin gözde yağı olan lavanta yağını hep birlikte inceledik. Siz de bu bilgiler ışığında lavanta yağını bilinçli olarak kullanıp faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.